Düzel.
Al.
Tamam. Heh, buyurun. Memur Bey de işini yapsın.
Falan diye gelebilirim yani.
Şu an Baran her şeyi çekiyor. Çok duymaz o değil mi? Ben duymasın.
Zafer çıkıyor. Ama rüya. Mütevazi bir rüya. Esenler Otogarı'na da gidebilirdi. Kapının önünde 2 saat.
Ercan Kesal oyunculuğu izliyorum.
Okey. Timur!
Odaya gönder. Selim diye bağır.
Yahya geldi.
Yani o Olabilir, erken olabilir.
Erken buluyorsun.
Şimdi Yahya'nın kardeşi geldi demek. Şimdi görün bak neler yapıyor.
Esenler'den direkt kan.
Böyle bir kültür şoku.